Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Ne yazık ki ve ne acı ki bugün Rojava yine kan gölüne döndü. Rojava'da, Derik'te, Kobani'de, Tişrin'de Türkiye'nin SİHA saldırıları gerçekleşti. Orada hayatını kaybedenler, yaralananlar oldu. Ağır bir gün geçirdi Rojava. Maalesef ne yazık ki durum böyle. Rojava İş Güvenlik Güçleri açıkladı. Sabahleyin Derik'te bir saldırı oldu. Derik'te iki kişi hayatını kaybetti. İki kişi de ağır yaralandı. Yaralılar Derik Hastanesi'ne kaldırıldı. Kobani'de seyir halindeki bir araç vuruldu. Orada da hayatını kaybedenler ve yaralananlar oldu. Ancak en ağır saldırı bugün Tişrin'de gerçekleşti. Biliyorsunuz haftalardır orada Suriye Demokratik Güçleri, SDG, YPG, YPJ güçleri ile Türkiye'ye bağlı Cihadi, Suriye Milli Ordusu adı verilen güçler arasında işte çatışmalar yaşanıyor. Çatışmalarda can kayıplarının yüzleri aştığı da söyleniyor. Ciddi bir çatışma var orada. Haftalardır SDG orada direniyor. Barajın, Tişrin Barajı'nın ve oradaki Karakozak Köprüsü'nün savunulması konusunda bir direniş sergiliyor. Dolayısıyla da Türkiye'ye bağlı güçler de o direnişi kırmak için bütün cephelerden yükleniyorlar. Türkiye'nin savaş uçakları da, SİHA'ları da onlara destek veriyor. Savaş uçakları bölgeyi sürekli bombalıyor. Bugün de SİHA'lar Tişrin Barajı'na gitmek isteyen konvoyu sivilleri vurdu. Orada da hayatını kaybedenler var, yaralılar var. Oradaki saldırının sonuçlarına ilişkin henüz resmi bir açıklama gelmedi. Fakat görüntüler, videolar, yerel kaynaklar durumu bildirdi. Özel yönetim kurumlarının çağrısı üzerine Haseki'den, Kamışlı'dan, Derik'ten, Girkilice'den, oradaki bazı kasabalardan, köylerden siviller Tişrin Barajı'ndaki saldırılara karşı direnen SDG ile dayanışmak için, daha doğrusu da canlı kalkan olmak için yola çıktılar. Oraya doğru gittiler. Binlerce insan. İşte Türkiye'nin SİHA'ları bu konvoyu bombaladı. Orada hayatını kaybedenler oldu. Cenazeler yerlerde insan yani ağır bir saldırıydı. Kan içinde kalmıştı Kürt kadınları ve oradaki gençler. Dolayısıyla bugün bu saldırı çok ağır ve önemliydi. Henüz saldırıyla ilgili bir uluslararası tepki de gelmedi. Saldırı yeni. Gelip gelmeyeceği de belli değil. Fakat şu saldırıların böyle ağır yaşandığı bir dönemde, Rojava'nın böyle deyim yerindeyse kan ağladığı günlerde Türkiye'de de DEM Parti İmralı Heyeti'nin görüşmeleriyle ilgili bir gündem var. Daha öncesinde paylaşmıştım. Aslında bu gündemi dikkatleri Rojava'dan çekmek için de kullanıyor demiştim Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun siyasal hükümeti. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Eğer bu görüşmeler zaten temel ziyaretler, partiler arası görüşmeler oluyor.
Rojava'daki saldırılar sürdüğü sürece bu görüşmelere bir ara verilse iyi olur ya da DEM Parti çıkıp dese ki Rojava'da saldırılar devam ettiği sürece biz bu görüşmeleri yapmayacağız. Daha hayırlı, daha dikkat, daha doğru olur. Çünkü ağır bir saldırı var. Hepimizin yüreğini ezen, ruhunu yaralayan bir saldırı. Böyle bir saldırı ortamında çözümden, barıştan, kardeşlikten söz etmek aslında Kürtlere bir parça hakaret etmek anlamına geliyor. Dolayısıyla hani çözüm olsun, barış olsun, kardeşlik olsun, eşitlik olsun, özgürlük olsun, ona kimsenin bir itirazı yok. Ama bu saldırılar da dursun yani. Bu saldırıların devam ettiği süreçte Rojava'yı ikinci plana düşüren, geriye düşüren bu tür gündemlere çok takılmamak lazım. Yani enerji, dikkatleri Rojava'da, Rojava üzerindeki bu ölümcül saldırılarda olması gerekiyor. Dikkatlerin oraya verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu saldırılar durmadan bu görüşmeleri sürdürmenin bana sorarsanız pek bir anlamı yok. Bu konuda umuyorum ve diliyorum. Önümüzdeki hafta zaten, bu haftanın sonunda daha doğrusu DEM Parti'nin yetkili kurulları bir toplantı yapacaklar. Genel bir toplantı olacak. DEM Parti bu konuyu bir gündemine alsa iyi olur. Rojava'daki savaşı durdurun, Rojava'ya saldırıları durdurun. Ondan sonra gelin konuşalım, tartışalım. Sorun nasıl çözülecek, ne istiyorsanız, ne talep ediyorsunuz, onlara bakalım, karşılıklı oturalım, konuşalım, görüşmeler sürsün. Ama bu saldırılar, bu kadar ağır saldırılar, sivillere dönüp bu kadar katliam düzeyindeki saldırılar devam ettiği sürece bu tür görüşmeler çok olumlu değil bana sorarsanız. Yeri de değil. Önce bu saldırılar dursun, önce bu Rojava'nın <clears throat> üzerindeki zulüm bir son bulsun. Rojava'da saldırılar devam ederken Rojava'nın kendi siyasal gündemi de, diplomatik görüşmeleri de, diplomatik hazırlıkları da sürüyor. Rojava'da bir ulusal konferans hazırlığı var. Onu sizinle paylaşmıştım. Ulusal konferansın aslında ayın 15'inde yapılacağı söyleniyor. Yetişirse ayın 15'inde yapılacak. Yetişmezse belki birkaç gün daha ertelenir. Bütün siyasi dinamiklerin katılacağı bir ulusal konferans olacak. Ancak şimdiye kadar ENSK henüz davet edildiği halde bu konferansa katılacağına dair bir cevap vermedi. ENSK heyeti bugün Erbil'deydi. KDP lideri Mesut Barzani ile görüştüler. ENKS'nin yetkilileriyle Mesut Barzani arasında Pirmam'da bir görüşme oldu. Ondan sonra Mesut Barzani'nin ofisinden bir açıklama geldi. Açıklamada deniyor ki Kürtler, Suriye'deki Kürtler birlik olmalı, dayanışma içerisinde Şam'a gitmeli ve Kürt davasını orada birlikte savunmalıdırlar diyor. Yani bir birlik çağrısı var. Umuyorum ve diliyorum bugünkü görüşmeden sonra ENKS Rojava'ya döndükten sonra Rojava'daki bu ulusal konferans çalışmalarına katılır. Bu konuda Türkiye'nin de bir takım girişimleri olduğu anlaşılıyor. Dün de Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin Başbakanı, KDP'nin Başkanı Yardımcısı Mesrur Barzani de Ankara'daydı. Hakan Fidan'la, MİT Başkanı Kalın'la ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Görüşmeyle ilgili yapılan resmi açıklamalarda Suriye meselesinin konuşulduğu, iki ülke arasındaki, Irak'la Türkiye arasındaki sorunların ele alındığı, daha çok da petrol akışının <clears throat> konuşulduğu söylendi. Ancak Mesut Barzani ile aynı gün Ankara'da olan bir Kürt siyasetçi daha vardı. Güneyli Kürt siyasetçi. Yeni Nesil Hareketi'nin lideri Şahsuvar Abdülvahit. Şahsuvar da Ankara'daydı. Yeni Nesil Hareketi'nin lideri. Biliyorsunuz yakın dönemde Güney Kürdistan'da bir seçim olmuştu. Yani şimdiye kadar hükümet kurulmadı. Seçimlerden KDP 39 milletvekili, YNK 23 milletvekili, Yeni Nesil Hareketi de 15 milletvekili çıkarmıştı. 100 sandalyeli parlamentoda. 51 üye gerekiyor seçim için. Fakat hükümeti kurmak için KDP ile YNK arasında heyetler oluşturulmuş, görüşmeler sürüyor. Ancak bugüne kadar da bu görüşmelerden bir sonuç çıkmadı. Dolayısıyla öyle anlaşılıyor ki Türkiye Güney Kürdistan'ın iç siyasal dengelerine de orada hükümetin oluşum süreçlerine de müdahale ediyor. Şahsuvar Abdülvahid'in Ankara'ya davet edilmesi de bunu gösteriyor. Daha önce zaten Yeni Nesil Hareketi açıklama yapmıştı. Hükümete katılmayacaklarını, muhalefette kalacaklarını söylemişlerdi. Bu açıklamalarından sonra Türkiye'nin diplomatları gidip onlarla görüşmüştü. Öyle anlaşılıyor ki Yeni Nesil Hareketi üzerinde Türkiye'nin de bir kuşatması, bir çevreleme siyaseti var. Sonuç verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum ama bildiğimiz bir şey var. Yani kendi içinde olmadığı bir hükümet Güney Kürdistan'da istikrar üretmez. Dolayısıyla şöyle ya da böyle YNK'nin de onay vereceği, içinde olacağı bir hükümetin kurulması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler kaç kez Kürt partilerine, Güney Kürdistanlı siyasi partilere çağrılar yaptılar. Bir an önce hükümeti kurun dediler. Çünkü bölgede zaten olağanüstü bir durum var, kriz var, gerginlik var, çatışma var. Fakat buna rağmen Güney Kürdistan'da hükümet kurulmadı. Ne olacağı da pek bilinmiyor. Dediğim gibi Türkiye'de bu konuda aktif bir siyaset izliyor. Sadece Güney Kürdistan'la ilgili değil, öyle anlaşılıyor ki Irak'ın geneliyle ilgili de bir hazırlık var. Sizinle daha önce paylaşmıştım. Trump'ın Irak Başbakanı Sudani'ye gönderdiği bir ultimatumdan söz etmiştim. Haşdi Şabi ile ilgili, oradaki İran milislerinin dağıtılması, kontrol altına alınmasıyla ilgili. Ondan sonra o durum bir parça daha da ciddileşti. İran Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı Irak'a gitmişti. Bugün de Irak'ın Başbakanı Sudani Tahran'a gitti. Irak Başbakanı ile İran Cumhurbaşkanı birlikte bir basın toplantısı düzenlediler. Gündem Suriye'ydi. Onlar da Suriye'nin Irak ve İran'a doğru yeni dönemdeki Suriye'nin, yeni Suriye'nin, HTŞ'li Suriye'nin Irak'a ve İran'a doğru bir takım olumsuz etkileri olacağından endişe ediyorlar. Suriye'de dış müdahale olmasın, istikrar sağlansın diyor iki lider, böyle bir açıklama yaptılar basın toplantılarında. Ancak şu da bariz bir biçimde göze çarpıyor. Trump'ın açıklamalarından sonra İran Devrim Muhafızları Ordusu teyakkuza geçti. İran ordusu kara, hava, deniz birçok yerde tatbikatlar, askeri tatbikatlar yapmaya başladı. Bir savaşa hazırlık durumu var. Zaten Trump'ın da ilk koltuğuna oturur oturmaz İran dosyasını açacağı, İsrail'in bir biçimde İran'ın nükleer tesislerine saldıracağına ilişkin değerlendirmeler, öngörüler var.
Bu tür beklentiler de var. Yani Irak ve İran meselesi de gittikçe artık alevleniyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Mesut Barzani ile görüşmesinde Irak'ın geleceğiyle ilgili de belki bir takım görüşmeler olmuştur. Onların neler olduğunu bilmiyoruz. Fakat NSK ile ilgili de Türkiye'nin bir siyaseti var. NSK Türkiye'den bağımsız da hareket edemiyor. Türkiye NSK üzerinden aslında Rojava'da da etkili olmak istiyor. Amerika ile de bu konuda bir uzlaşma sağlamışlardı. Amerikalılar da aşağı yukarı 2 yıldır ENKS'nin içinde olacağı bir yeni yapılanma istiyorlar. Fransızlar da buna destek veriyor. Aslında dün Irak-Fransa Araştırma Merkezi Koordinatörü Adil Bagabani de açıkladı. Neçirvan Barzani de diyor bu konuda önemli bir misyon üstlenmiş durumda. Neçirvan Barzani Güney Kürdistan'la Rojava arasında arabuluculuk yapıyor dedi Bagabani. Bunu da Fransa'nın Fransa Dışişleri Bakanı'nın Neçirvan Barzani'den talep ettiğini söyledi. Tabii resmi açıklamalar olmayınca insan çok kesin bir şeyler söylemiyor. Fakat Fransa'nın tutumu biliniyor. Macron'un Neçirvan Barzani ile ilişkileri de biliniyor. Geçenlerde onu Fransa'ya davet etmişti. O arada Neçirvan Barzani Trump'la da görüşmüştü. Macron'un Rojava konusundaki tutumu da biliniyor. Macron Kürt savaşçıları terk etmeyeceğiz demişti birkaç gün önceki açıklamasında. Dolayısıyla Fransa'da Kürtlerin, Güney Kürtlerin, Rojavalı Kürtlerin kendi aralarındaki birlik ve dayanışma süreçlerinin güçlendirilmesi konusunda bir diplomatik temas yürütüyor. Bagabani'nin dediğine göre bu konuda Neçirvan Barzani'den bir talepte bulunulmuş. Neçirvan Barzani de Güney ile Rojava arasında arabuluculuk yapıyor. Fakat dediğim gibi Türkiye'de hem Güney Kürdistan KDP üzerinden hem NSK üzerinden Rojava'da etkisini artırmak istiyor. Geçenlerde bununla ilgili KCK'den bir itiraz gelmişti. Daha doğrusu bir tepki açıklaması gelmişti. Onu da sizinle paylaşmıştım. KCK Eş Yürütme Konseyi Eş Başkanı Besê Hozat, Amerika aslında Rojava'yı Türkiye'ye ve KDP'ye teslim ediyor şeklinde bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla bu sürecin bu açıklamayla da örtüşen yanları olduğu da anlaşılıyor. Fakat ne olacağını bilmek mümkün değil. Diplomatik görüşmeler, kulisler aslında bir parçada gözlerden ırak devam ediyor. Ancak Mesut Barzani'nin bugünkü açıklamalarından anladığımız kadarıyla Rojava'da Kürtlerin birlikte hareket etmeleri konusunda bir karar var. Zaten Özerk Yönetim PYD, SDG Genel Komutanı Mazlum Kobani bu konularda bir takım girişimlerde bulunmuş, çağrılar yapmışlardı. Hatta PYD'nin eş başkanlarından Foza Yusuf, Mesut Barzani'ye de bir çağrı yapmıştı. Devreye girin bu ilişkiler konusunda inisiyatif alın demişlerdi. Bütün bunları bir araya topladığımız zaman Güney ile Rojava arasında bir yakınlaşmanın olabilme ihtimalinden söz etmek mümkün. Ne olacağını dediğim gibi sahaya bakarak da göreceğiz.
Fakat bugünün en önemli konusu Rojava saldırılarından sonra, bana sorarsanız Rojava'daki sivil katliamdan sonra en önemli konu, en önemli gündem maddesi Trump'ın açıklamaları. Kongre toplandı ve Trump'ın 5 Kasım seçimlerini kazandığını onayladı. Oylar tek tek yeniden sayıldı. Kamala Harris'in başkanlık ettiği bir toplantıda seçim sonuçları onaylandı. Trump da bunun üzerine bir basın toplantısı düzenledi. Dün düzenlediği basın toplantısında Trump birçok şey söyledi. Amerikan iç siyasetine, dış siyasetine dönük olarak ama esas olarak Kürtlerle ilgili, Türklerle ilgili, Rojava ile ilgili söyledikleri çok ama çok önemliydi. Tabii Trump'ın ne demek istediğini herkes bir başka biçimde anlamaya çalışıyor, yorumlamaya çalışıyor. Trump nevi şahsına uygun bir adam. Çok net de konuşmuyor. Ne söylediğini anlamak için aslında bir Trump sözlüğü taşımak gerekir. Onu da belki ileride birileri yazar. Fakat böyle karmaşık da olsa bir takım mesajlar verdi. Mesela sordular Trump'a, Suriye'den Amerikan askerleri çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Buna cevap veremem dedi. Bu bizim askeri stratejimizin bir parçasıdır dedi. Askeri strateji nedir? Askeri stratejinin parçası nedir? Çekilmek midir? Kalmak mıdır? Bu konularda hiçbir şey söylemedi. Sadece cevap vermedi. Askeri stratejimiz var dedi. Onun bir parçasıdır dedi bu. Buna cevap veremem dedi. Fakat garip bir şekilde Türklerle Kürtler birbirlerinden nefret ediyorlar dedi. Birbirlerinin doğal düşmanlarıdır dedi. Kürtler ve Türkler için bu tanımı kullandı. Birbirlerinin doğal düşmanlarıdır. Birbirlerinden nefret ediyorlar. Bu barış sürmez dedi. Yani ortada bir barış da yok. Türkiye'nin evet kara harekatı, bir işgal saldırısı yok ama hava saldırıları sürüyor. Savaş devam ediyor. Kan akmaya, gözyaşı akmaya devam ediyor. Fakat Trump belki de bu bir kara operasyonunun, bir işgal harekatının olmamasından yola çıkarak bir barış varmış gibi söyledi. Onu da kestirmek çok zor ama bunlar birbirlerinden nefret ediyorlar. Bu barış sürmez dedi. Dolayısıyla Trump sanki bir çatışma bekliyor ya da çatışma istiyor gibi bir değerlendirmede bulundu. Bu da çok önemliydi. Trump geçmişte de benzer şeyler söylemişti. Bırakalım çocuklar gibi birbirlerini parçalasınlar demişti. 2019'da da böyle bir üslup kullanmıştı. Böyle bir değerlendirme yapmıştı. Şimdi dün söyledikleri bu anlamda önemli. Tabii Erdoğan'la ilgili de bir takım övgü dolu sözler söyledi. Erdoğan yakın arkadaşımdır, görüşüyoruz. Ona saygı duyuyorum. Zannedersem o da bana saygı duyuyor.
Erdoğan'a geçmişte Kürtlerin peşinden gitme, yani Kürtlere saldırma anlamında söyledim. Beni dinledi. Şimdi yine söyleyebilirim, yani sanki Erdoğan'a işte bu operasyonları yapma, Kürtlere saldırıdan uzak dur anlamında bir salık vereceği ya da verdiği şeklinde de bir değerlendirme yaptım. Dediğim gibi yani Trump'ın söylediklerini net olarak anlamak ve net olarak yorumlamak o kadar kolay değil. Fakat benim anladığım kadarıyla Trump Kürtler ve Türkler birbirlerinden nefret ediyorlar, birbirlerinin doğal düşmanlarıdır derken bu çatışmanın, bu doğal düşmanlığın onun deyimiyle devam edeceği şeklinde bu barış da uzun sürmez dediğine göre bir politik perspektife de sahip. Tehlikeli tabii. Eğer Rojava üzerinden Kürtlerle Türkler arasında bir milli boğazlaşma, bir uzun soluklu ciddi şiddetli çatışma yaşarsa burada tabii ki herkesin kaybedeceği başka planların, başka hesapların belki de devreye girebileceği bir süreç yaşanır. Geçmiş aslında 100 yıl önce birinci, ikinci paylaşım savaşları süreçlerinde de farklı dinamikler üzerinde farklı böyle siyasetler izlenmişti. Umarım ve dilerim öyle bir siyaset gelişmez. Fakat Türkiye'nin bu gözü dönmüş düşmanlığı, bu Kürt nefreti ister istemez insana da bir tedirginlik yaratıyor. Her ne kadar Batı ülkeleri, Amerika'nın müesses nizamı diyebileceğimiz Pentagon, CENTCOM, Amerika Dışişleri Bakanlığı, Almanya, Fransa gibi ülkeler, Hollanda gibi ülkeler Kürtlerin temel haklarının verilmesi konusunda, Kürtlerin korunması konusunda olumlu, önemli bir siyaset yürütüyorlarsa da Trump'ın bu açıklamalarından sonra insan bir parça endişelenmeden edemiyor. Dolayısıyla dikkatli olmak gerekiyor. Herhangi bir oyuna da fırsat vermeden, herhangi bir gündemin de peşinde koşmadan Rojava'da olup biteni, Rojava'daki siyasi liderliğin de etrafında kenetlenerek takip etmek, desteklemek gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir akşam diliyorum.